Merhaba, bu videoda ben size bu Dingoo A üç yüz yirmi isimli aleti tanıtmaya çalışacağım. Ee, öncelikle kutu içeriğinden başlayalım. Şöyle açayım. Gayet güzel, şık ve sağlam bir kutuda geliyor Dingoo. Dingoo aslında fabrika çıkışı olarak iki renge sahip. Siyah ve beyaz. Bizim şu anda çık-, kutudan çıkarttığımız beyaz versiyonu. Şöyle bir korumanın altında da diğer aksesuarları var içerisinde. Bu T V'ye çıkış kablosu. Hem görüntü hem ses çıkışı veriyor. Kompozit girişli. Burada çok kaliteli bir kulaklığı var. Hani genelde bu tür cihazlarda, e, çok dandik kulaklıklar veriyorlar yanında. Pek kaliteli olmayan ama bu kulaklık gerçekten kaliteli. Basları özellikle çok güzel. Şarj cihazı. Ve bir tane de U S B kablo. Girişi normal U S B, çıkışı mikro. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi vesaire. Kutu içeriği bu kadar. Dingoo tasarım olarak Game Boy Advance'ı kopyalamış aslında. Fakat zaten gayet yeterli ve güzel bir tasarım olduğu için bu. Neden kullanılmasın, sorun yok bence. Burada yön tuşlarımız var. dört yön ve dört ara yönü kullanabileceğimiz. Select ve Start tuşlarını buraya koymuşlar. dört tane ana tuşumuz var. A, B, X, Y. Yukarıda left ve right tuşları var. Altına bakarsak eğer şurada sağda ve solda iki tane hoparlör görüyoruz. Birazdan çalıştırınca göreceksiniz. Ee, gayet şaşırtıcı bir şekilde bu kadar ufak bir cihazdan beklemediğiniz bir ses kalitesine sahip. Çok da yüksek çıkıyor sesi. Şu alt kısımda, e, U S B girişi var. Micro U S B kablosunun ucunu buraya takıp diğer ucunu bilgisayara takabiliyoruz. Bu kısım S D kart için. Cihazın aslında dört gigabayt kendi hafızası var. Fakat, e, sekiz gigabaytlık S D kart daha takıp on iki gigabayta çıkartabiliyoruz ki aslında oyunların boyutuna, e, düşünürsek on iki gigabayta dünyayı sığdırmak mümkün. Şurada da kulaklık girişi var. Kenarında da herhangi bir kilitlenmeye karşı iki tane buton yerleştirilmiş. Bir tane pardon. Birisi reset butonu. İnce uçlu bir şeyle resetleyebiliyoruz cihazı. Kenarında mikrofon girişi var. Diğer tarafta da kulaklık girişi ve açma kapatma ve tuş kilidinin olduğu bölüm var. Bu alttaki deliği televizyona bağlamak için kullanıyoruz cihazı. Buradaki deliği de kulaklık için.
Şu anda ses kendi hoparlörlerinden çıkıyor. Fark ettiyseniz gayet yüksek ve güzel bir sesi var. Farklı farklı equalizer modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Aynı zamanda da ekranın ortasında şarkının sözleri geçiyor.
I've had a little bit too much, much. All of the people stop to rush, to rush by. An easy twist to dance, can't
Bu gerçekten çok enteresan bir özellik.
my keys.
Karaoke için kullanılabiliyor yani. Şarkı sözleri orada gözümüz önünden geçiyor. Tabii bunu destekleyen M P üçler olması lazım. Yapmak da çok zor değil. M P üçün içerisine sadece altyazı atar gibi şey yapmamız gerekiyor. Şarkı sözlerini koymamız gerekiyor. M P üçün ayrıca bir özelliği daha var. M P üç çalarken M P üçü arka planda çalmasına devam ettirebiliyorsunuz. Mesela kitap okurken M P üç çaldırabiliyorsunuz. Öyle de bir özelliği var cihazın. Ses çıkışı gayet iyi. Gayet kaliteli. Zaten beraberine gelen kulaklık da gayet iyi. Cihazın ses, e, üzerine yaptığı iş gayet güzel. Aynı zamanda video da çalabiliyor. E, ekranı tam olarak üç inçten biraz daha ufak. iki nokta sekiz iki nokta dokuz inç civarında. Bu da aşağı yukarı, e, on santim değil, işte sekiz, yedi buçuk sekiz santim falan yapıyor. Yani böyle bir yolculuk halindeyken, bir yere giderken otobüste açıp rahatça bir film izleyebiliyorsunuz. E, ben parlaklığı ve kontrastından yana herhangi bir şikayetim olmadı. Gayet güzel. En azından bir Ikarus otobüste, e, kulaklığı takıp gürültü zaten çok gürültülü bir otobüs olmasına rağmen gürültü yönünden bir sıkıntı olmadan film izleyebiliyorsunuz. Parlak ış-, ekranı da zaten böyle güneş çarptığında veya herhangi bir parlak bir ortama girdiğinizde, e, P S P'ninki gibi tamamen, e, kör olmuyor. En azından bir görüntü gösterecek kadar bir parlak güzel bir ekranı var. Video özellikleri de gayet güzel. Burada video ile ilgili ayarları var. E, aklınıza gelecek her türlü formatı destekliyor. Hatta cihazın üzerine bir tane sticker yapıştırılmış. E, bu, e, Real Audio, Real Media tipi dosyaları da gösterebildiğine dair. Ki bunu aslında normalde program kurmadan bilgisayarda bile izleyemiyorsunuz. İşte V M V, A V I, e, M K, M K ve Matroska file dosyaları, onlara kadar her şeyi çalabiliyor. Mesela bir örnek içerisine yüklenmiş Britney Spears'tan bir klip var artık. Mecburen bunu çalacağız. Görüntü kalitesi gayet güzel. Ayrıca cihazın bir özelliği daha var. Müziğin ya da videonun belli bir noktasında kaldıktan sonra oradan devam edebiliyor. Yani acil bir durum olduğunda kapattığınızda nerede kaldım diye hatırlamanıza gerek yok.
Başka bir tane daha dosya var içerisinde. Pixar'ın yapmış olduğu bir animasyon. Az önceki videonun formatı dört nokta üçtü. Bununkisi on altı nokta dokuz. Yani geniş ekran izlerken de herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Bu arada cihazın U-Disk diye de bir özelliği var. Ondan da bahsedeyim. Cihaz kesinlikle virüs barındırmıyor içerisinde. Bu U-Disk dedikleri özellik ona e, delalet eden bir şey. Tam olarak nasıl yaptılar bilmiyorum ama bir çeşit firmware çalışıyor içerisinde ve cihazın içerisine kesinlikle virüs ya da zararlı yazılım giremiyor. Cihaz aynı zamanda radyoya sahip. F M radyo. E, bildiğimiz radyo aslında, hiçbir farkı yok. Kendi kendine otomatik aramalar yapabiliyor. E, gayet güzel çekiyor. Sinyal kalitesi çok iyi. Normalde bu tür cihazlar kulaklığı anten olarak kullanırlar. Fakat e, bu kulaklıksız da çok gayet iyi bir sinyal çekim kalitesine sahip. Bakalım şimdi. Listen Radio'dan bastığımızda radyo çalmaya başlıyor. Şu an bulunduğumuz yer aslında radyo dinlemek için pek müsait bir yer değil. O yüzden fazla istasyon çıkmıyor. Yukarı aşağıyla sesini açıp kapatabiliyoruz. Aynı zamanda radyo dinlerken bunu M P üç formatına da kaydetmemiz mümkün. Öyle de bir özelliği var. Hatta şöyle yaparaktan bir yandan radyo dinleyerekten bir yandan da oyun oynayabiliyoruz. E-kitap dinleyebiliyoruz. Yani radyo burada arka planda çalıyor aslında. Bu çok güzel bir özellik. Bir yanda radyo çalarken bir yanda siz diğer işlerinizi yapabiliyorsunuz. Şuna background play off dediğimizde arka tarafa şeyini kesiyor, ses yani. Cihaz aynı zamanda ses de kaydedebiliyor. Yani radyodan müzik kaydediyorsa niye ses kaydetmesin? Record kısmına geldiğimizde normal bu cihazlar gibi ses kaydedebiliyor. İçerisinde şu an dört gigabayt hafıza var. Oyun, video vesaire falan dolu olmasına rağmen şu an yüz otuz iki saat boyunca ses kaydı yapabiliyor. Gayet de kaliteli ses kaydı yapıyor. Resim gösterebiliyor. Bu resim göstermeyi sadece resim olarak algılamayalım da mesela e, C B R uzantılı e, şeyler var. E, E-kitap dosyaları ya da bu çizgi roman dosyaları, onları da gösterebiliyor. JPEG'ti, bitmap'tı, işte GIF'ti, P N G'ydi, bunun gibi bütün formatlarla görüntü konusunda bir problem yok. Hepsini görüntülüyor. Mesela gayet güzel resimler var içerisinde hazır yüklenmiş. Ekran kalitesi zaten çok iyi olduğu için animated GIF'leri de gösterebiliyor fark ettiyseniz.
Cihaz aynı zamanda flash animasyonlarını da çalabiliyor. Şu an içerisinde herhangi bir flash animasyon yüklü değil fakat yüklediğinizde flash animasyonlarını gösterebiliyorsunuz. S W F uzantılı flash animasyonları tabi bunlar. Exe değil. E, cihazın güzel bir özelliği de e-kitap okuyabilmeniz. Hatta daha güzeli e-kitabı size okuyor cihaz. İçerisine yüklü mesela bir tane gönderilmiş. Ants and the Grasshopper. Ee, çekirge ve